Fenerbahçe sezon başında Wolverhampton'la mukabelesi biten Nelson Semedo'yu bedelsiz olarak kadrosuna katmıştı. 32 yaşındaki sağ bekle 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabele yapıldı. Oyuncunun sağlık geçmişi de çok iyiydi. Semedo, geçen sezon Wolverhampton'da sakatlığı sebebiyle sadece 2 maçı kaçırmıştı. Kısmi yırtık çıktı, ancak Fenerbahçe'de işler değişti. Tecrübeli oyuncu, kas yaralanması sebebiyle Gençler Birliği ve Trabzonspor maçlarında oynamadı. Sadece bu iki maçla bile geride kalan sezonun toplamını yakaladı. Şu anda da yeni bir sıkıntısı başladı. Fenerbahçe Kulübü, futbol A takımımızın oyuncularından Nelson Semedo'nun RAMS Başakşehir maçında yaşadığı sakatlık sonrası Ataşehir Medicana Hastanesi'nde MR görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan değerlendirme neticesinde sağ arka adalesinde kısmi yırtık tespit edilen oyuncumuzun tedavisine başlanmıştır açıklamasını yaptı. Kesin olarak yok, tecrübeli futbolcu şu karşılaşmaları kaçıracak: Brann Konyaspor, Eyüpspor, Beşiktaş. Semedo'nun kritik dönemde forma giymesi beklenmiyor. Sonrasında yaşanacaklar ise tecrübeli oyuncunun tedavi sürecine vereceği yanıtlara bağlı olacak. Bu durum, teknik heyetin canını sıktı.